Haydi bakalım ıslanmaya. Girdikçe alışıyor musun? Ananı Oğlum bu ne hal lan?
Ya devre tamam aynı şey. Kıyamet gibi yağmur yağıyor amına koyayım ya. Sürekli su boşaltmak
<laughs> Ara sıra çekersin, tamam mı?
Oldu kamera hadi.
Hey hey.
Yaptı yaptı.
Hadi hadi. Yap yap yap. Aferin. Çok iyi. Hadi hadi yap. Gel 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 gel.
Hepimizi ıslattı amına koyayım.
Hadi hadi gel be. Kanka hadi. Gel gel.
Pardon.
Ananı
Burada.
Ne gidiyoruz? Vuruyoruz yani, onu söylüyorum. Musa abi çıkıyor, sen çıkıyorsun, Mahmut çıkıyor, Ümmet çıkıyor, ben çıkıyor.
Evet.
Anladın mı?
Ayağımıza biraz top tutup üzerimize çekelim biraz.
Toparlamamız lazım şurayı.
Üzerimize çekmemiz lazım onları bak hani. Yoksa adamlar kapandıkça
Abi gol yiyoruz, gol yiyoruz. Üzerimize geldik.
top bize kalsın demek istiyorum yani o yüzden.
Gol atıyorlar, yer ıslak, top sert.
Yer ıslak, çok kaldırma ayakları. Anca Devran abi tek atarsak.
Heh, gerek ya şut atacağız.
Beyler hadi.
Orada fazla şeye gerek.
Toplar atma amına koyayım. Bazen bir attın öldürüyor bizi amına.
Vallahi ya.
İyi vuruyor, araya bak. Araya bak.
Topuk be. Hey.
Ananı avradını ayağıma yapıştı Allah.
Abicim ona ne atamıyor.
Bravo. Ha, vur oğlum şu bu eline git. Vuracağım, inat ettim. <laughs> Tekte vur. Vallahi tekte vursan.
Vurmasın ya.
Bravo sana. İkimiz birden uyuduk Mahmut ya.
Yavrum.
Ümmet geri bırakabiliyor mu lan? Geri bıraksan.
Bravo.
Bravo dön.
Bir oturacak en son ama ayağıma ne zaman bakalım.
Bravo Otu.
Oradan yağmur da daha iyi olur.
Oh. Bana asist yazar mı? <laughs> Devam diyorsun.
Koşamıyorum.
Aman dikkat.
Ver. Geldim tamam. Hay Allah cezanı vermesin ya.
Girmiyor amına kodum. <laughs> Arkandayım. Vallahi. Allah. Mam. Senin atacağın topun.
Lan 50 tane kaçtı amına koyayım ya bu havada.
Ortaya be. Bravo. Emre. Şimdi lan. Oy. Bana asist var mı? <laughs> Dokun lan. Aa!
Abi, top yavaşlıyor lan. Kollarım tutmuyor.
Al al al. Ne abi?
Dışarı gidiyor gördüm. <laughs> Yoksa girmesini beklemem yani. Emrah.
Çıkmadan bir kere daha düşünüyorum. Yağmur mu yağıyor?
Allah yağmur.
Abi çok terledik.
Maçın adamı Emre yemin ederim.
Evet. Maçı o kurtardı. Emre.